Sizlerle 2 3 4 kişilik oyunu oynayacağız. Yanımda Çınar var. Çınar, hoş geldin.
Hoş bulduk Mesut oğlum.
Boom. Hadi bakalım. Şampiyon dedik. Dur şunu ayarlayalım. Şampiyon dedik. Seçilebilir kupa dedik. İki oyuncu dedik. Şampiyonu başlat dedik. Sokak. Futbol. Çarpı canavar kamyonlar, ondan sonra bir tane de sen seç. Çiftliği niye seçiyorsun?
Onu da seçeyim. O da güzel
değil.
Ben Ben de.
polisim. Yok, ben beyefendiyim.
Ben de.
Sen kırmızı.
Ben kırmızı. Kuruki yapalım. Mekan.
Arkadaşlar, ben maviyim.
Ben kırmızı arkadaşlar.
Ve ben geldim baba. Şu an seni bekliyorum.
Arda, sen benimkini yapsana.
Yok ya.
Oo, Arda gitti bile arkadaşlar.
Bıktım şu reklamlardan ya.
Kessene.
Hadi bakalım.
Kuru kedi yapalım.
Anam. Bulamadım.
Mekanın sahibi geri geldi. Bilir bizden alalım.
Ay. Hayır.
Alamaz.
Hayır. Oo. Oo. Baby.
Kalemdeyim ki. Atamazsın ki. Atamazsın ki.
Hayır. Takım elbiseyle futbol mu oynanır be ya? Yenildik ya.
Yenilmedik arkadaşlar.
Ben kaybettim. Çınar kazandı.
Ha, 5-5.
Aha, berabere. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Ben kazandım artık.
Yo, ben kazandım.
Aa, sen Kazanmışsın.
mavi. Bu reklamların Allah cezasını versin ya.
Kessene.
Aynen, bir dakika, reklam geldiğinde keseceğim. Play 1. Play 2.
Play 2. Birbirimize vurmak yok, tamam mı?
Niye yok?
Al, ben sana vurdum. Ben sana vuracağım.
Ay, gel gel. Gel Allah'ını seversen gel. Şöyle bir çalma atarım, gelemedim.
Niye kendininkini almaya gel? Hadi bakayım, seni şimdi öldüreceğim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi hadi hadi.
Uy.
Ah da yapma şunu ben
Tamam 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 tamam. Bir daha yapmayacağım.
Al ben seni öldüreceğim.
Hayır. Uçtuk lan.
<laughs>
Şuna yapma, tamam. Ben iki kere yaptım aslında.
Ben de üç kere.
Gel seni öldüreceğim. Gel. <laughs> Şaka ettim.
Ben üçüm arkadaşlar.
Ben üçüm.
Aa, sen mi üç?
Sen birsin. Ben dördüm.
Ben ikiyim.
Ve hilecilik yaptım.
Al ben sana vuracağım. Vuracağım.
Süre doldu yalnız.
Arkadaşlar berabere kazanıyoruz.
Yo, beraber değil.
Çiftlik. Çiftlikte ben çok iyiyim.
Oha.
Çiftlikte her yer kırmızı olmuş. Mavi olmuş lan.
<laughs>
Ben kaçım?
Ben 53'üm.
50 40'ım.
Voley.
Böyle mı?
Ben kazandım.
Yo.
Göreceğiz. Şimdi keseceğim.
Aa, sen kazandın.
Arkadaşlar kestim. 20 oldum, bak ben kazandım. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesi için abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çınar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz ben.
Yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz ben bu.